Nitekim ehli sünnete göre kıble ehlinden hiç kimsenin tekfir edilmemesinde kastedilen küfrün alamet ve işaretlerinin herhangi bir şey bulunmadıkça kıble ehlinin tekfir edilmeyeceğidir. Şerh-ü Kitab Fıkhul Ekber'de sayfa 258'de bunu söyler. Onları mezkur ayrımı yapmaya iten iki temel delil vardır. Birincisi İnna Allah la yaghfiru en yüşrike bih. Bak dikkat ederseniz Nisa suresi 48. ayet-i kerimede Allahu Teala şüphesiz ki Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Yani şirkten kastolunan Allah dışında birine namaz kılmak, Allah'tan gayrısına kurban kesmek, Allah'tan gayrısına secde etmek, Allah'tan gayrısına dua etmek ve buna benzeyen şirkin nevileri olarak tarif edilir. İnna Allah la yaghfiru en yüşrike bih ve yaghfiru ma dune zalika limen yeşâ ve men yüşriku billahi fekad iftara ismen azîmâ. Bunun dışında, şirkin dışında her ne günah olursa olsun Allah dilerse bağışlar. Kim de Allah'a şirk koşarsa mutlaka şüphesiz büyük bir günah ve Allah'a büyük bir iftirada bulunmuş olur diyerek burada Allahu Teala Nisa suresi 48. ayet-i kerimede kendisine şirk koşulmasının bağışlanmayacağını, ehli sünnet ve cemaate göre de şirk ehli bir insan ehli kıbleden sayılmayacağı mutlak olan bir kaidedir. Aynı keza bir sahabe diyor ki Ubade bin Sabit, o Bedir Savaşı'na katılan ve Akabe biatı sırasında seçilen temsilcilerden biri olan Ubade bin Sabit şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem etrafında sahabeden bir grup varken şöyle buyurdu. Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarınızı öldürmemek ve el ve ayaklarınızın arasında kendilerine uyduracağınız bir yalanla buhtan etmemek, hiçbir iyi işte isyan etmemek üzere bana biat ediniz. Kim sözünde durursa onun mükafatını vermek Allah'a aittir. Kim bu günahlardan birini işler de dünyadayken cezalandırılsa bu ceza kendisi için kefaret olur. Kim bu günahlarından birini işler de Allah onun durumunu örterse suç işlediği insanlar arasında bu durum ortaya çıkmazsa onun durumu Allah'a kalmıştır. Dilerse onu azap eder, dilerse onu affeder. Biz de bu şart üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettik. Buhari 18, Müslim 1709. Yani şurada şunu da söylemek istiyorum. Bir insan günah işleyebilir, hiç toplumca da bilinmeyebilir ve bu günah onunla beraber kabre de gidebilir. Eğer Allahu Teala dilerse o insanın günahını bağışlar. Hiç kimse bu konuda onu kınayamaz, ondan konuşamaz. İmam Şevkani Es-Seyrul Cerar'da şöyle buyuruyor. Kim konusunda? Ehli kıble konusunda şöyle diyor. Bilinmeli ki Müslüman bir şahsiyetin dinden çıktığını ve küfre girdiğini hükmetmeye kalkışmak elinde güneşten daha açık bir delil olmadıkça Allah'a ve ahiret günü iman eden bir kul için münasip bir şey değildir. Şevkani Es-Seyru Cerar alel Hadaikul Ezhar 4. ciltte 578'de bunu bu şekilde bildirmiş. İmam Şevkani açık ve net olarak bir insanın elinde açık, mesela bir insan bir fiil işledi ve bu fiil küfürdür ya, dinden çıkacak bir halde bulunmuş. Kur'an'dan bir ayet mesela kaderi inkar ediyor. Mesela kıyamet gününü, ölümden sonra dirilmeyi, buna benzeyen bir şey inkar ediyor veya sahabeye iftira ediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam namusuna, iffetine, şianı bazı gururlar toplulukları, bazı sapıkları, bazı kafirleri kalkar derler ki Sümme Ayşe, Hazreti Ayşe zina yaptı ve peygamberden sonra da zina yaptı ve ifk hadisesinde de zina yaptı ve hakkında ayetler nazil oldu halde o ayetleri yalanladı ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın ayetlerle Allahu Teala'nın Hazreti Ayşe validemizi temize çıkardı halde bunların o ayetleri hükümsüz kılmalarından dolayı küfre gireceği alimlerce mutlaktır. Bazı kardeşlerimiz anlıyor, sanıyor ki mesela bazen karşılaşıyorum adamlar videoların altına ya diyorlar ki ya siz mürciyesiniz. Valla kusura bakmayın, sizin mürciyeyi bilmediğiniz ortadadır kardeşlerim. Siz mürciye kavramı bilseydiniz asla mütedil ve itidalli olan, Kur'an ve sünnete bağlı olan şeriat-ı garra-i Muhammediye kendi hayatına benimsemiş ve Allahu Teala'nın haramlarından, günahlarından nefsini korumaya çalışan insanlara mürciyelikle, küfürle, şeytanlıkla atfetmez ve o şekilde de onlara iftira etmezdiniz. Onun için İbn Hazm der ki, neyle alakalı? EHL-İ KIBLE ilkeleriyle alakalı. Şüphesiz ki İslam akdi hakkında sabit olan bir şahsiyetten bu vasıf ancak bir nas veya bir icma ile kalkar. Bu vasfın ondan kalktığına dair ortaya atılan iddia, iftiralar sebebiyle bu vasıf hiç kimseden kalkmaz. İbn Hazm El-Fisalu fil Milal vel Nihal 3. ciltte 138'de bunu bu şekilde buyuruyor. Nitekim Nebi aleyhissalatü vesselam esasetu min aslul iman demiştir ki üç şey vardır imanın aslındandır. Diyor ki la ilahe illallah diyene saldırmamak, işlediği herhangi bir günah sebebiyle küfrüne hükmetmemek, onu tekfir etmemek, herhangi bir ameli sebebiyle İslam'dan çıktığına hükmetmemek olarak tarif ediyor. Bunu Ebu Davud Cihat 35'te hadis numarası 2532'de bu şekilde dile getiriyor. Başka bir hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam kardeşlerim, Rabbani alimlerimiz ehli kıbleyi nasıl tarif ediyorlar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde şöyle buyuruyor. Umirtu en uqatilen nase, ben insanlarla savaşmakla emrolundum. Hatta yeşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna iman etmek ve yuqimus salate ve namaz kılmak ve yu'tuz zekate ve zekat etmek. فَاِذَا فَعَلُوا ذَٰلِكَ عَسَامُ مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ. Ne zaman ki bir insan bu üç şartı yerine getirdi, o malını, canını benden yani İslam'dan korumuş olur.
Ve illa bil hakkul İslami, İslam'ın hakkı müstesna ve hisabuhum alallahi, kalbinde bir şeyler gizliyorsa onun o kalbinde gizlediği de Allahu Teala'ya aittir. Allah dilerse onu kafir kılar, dilerse mümin kılar. Bu dünya hayatında bizim Müslüman muamelesi yapacağımız nice insanlar vardır, belki mahşerde kafirdir. Birilerinin tekfir ettikleri vardır, belki onlardan daha hayırlıdır. Ondan dolayı İslam alimleri diyor ki yani insan bir insana, bir kafire hata Müslüman demesi bir Müslümana kafir demesinden daha evladır, daha iyidir, daha faydalıdır, daha az zararlıdır diyor. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kişinin İslam'ına, kişinin Müslümanlığına bakın ne ile hükmediyor. Abdullah İbni Ömer, Kale Abdullah dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buniyel İslamu alel hamsin şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve ikamus salat ve ita'uz zekat ve haccul beyt ve savmu Ramazan demiştir. Hazreti Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, o Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurduğunu haber veriyor. İslam beş temel üzerine bina olunmuştur. Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Beytullah hac etmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. El-Buhari Kitabul İman Bab İman ve Kavlun Nebiyu Buniyul İslamu alel Hamsin hadis numarası 8, Müslim Kitabul İman Bab Kavlul Nebiyu Buniye İslamu alel Hamsin 121. hadis numarası olarak vermiş. Hanifilere göre Müslüman namaz kılmadığından dolayı öldürülmez. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurduğunu söylerler. Allah'tan başka ilah olmadığına, benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet eden Müslüman bir kimsenin kanı öldürülmesi asla helal değildir. Ancak şu üç şeyle helal olur. Dul kadının zinası, cana karşı can, yani kasten adam öldürme neticesinde yetkili makamlar tarafından uygulanacak kısas, dini terk edip cemaatten, İslam'dan ayrılan yani irtidat eden kimsedir. Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdiğidir. Bu delil ve benzeri deliller eldeki şu sonucu ortaya koyar ki ehli kıble tekfir edilmez cümlesi kaideleşmiştir. Harici anlayışa muhaliftir ve mevcut kaidenin delili açık ve net olarak Abdullah İbni Abbas der ki فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَاءُوا الزَّكَاةَ فَخُلُّوا سَب۪يلَهُمْ. Şayet şirkten tövbe eder, namaz kılar, zekat verirlerse dinde kardeşlerinizdir. Bu müşrikler için, Peygamber aleyhissalatu vesselamın dönemindeki müşrikler için Allahu Teala'nın söylediği bir kaidedir. Ayeti ehli kıblenin kanının haram kılınmıştır. Tefsir-u Tebari'de 14. ciltte 153'te. Abdullah İbni Abbas birinin ehli kıbleden olup İslam'ı koruma altına olması için şirkten tövbe etmesi, namaz kılması, zekat vermesini şart koşmuştur. Bu ayet kaidenin delil olarak ortaya koymuşlardır. Abdullah İbni Abbas ayet ile mezkur kaide arasında nasıl bir bağ kurmuştur? Elbette ki bu bağı kurmasını sağlayan gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَاءُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَب۪يلَهُمْ. Şayet şirkten tövbe eder, namazı dosdoğru kılar, zekatlarını verirlerse artık onların yolunu açınız. Yani artık onlar sizin dinde kardeşlerinizdir. Onlara karışmayın, onlara zulmetmeyin, onlara saldırmayın, onları küfürle nitelendirip küfürle isimlendirmeyiniz diyor. Nitekim Abdullah İbni Ömer'den başka rivayette ben Allah'tan başka ilah bulunmadığına, benim onun elçisi olduğuma şehadet edinceye, namaz kılıp zekat verinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Görüldüğü üzerine Hafız İbni Hacer şöyle der. Hadis ayetin tefsiri sayılmasının nedeni ayette zikredilen tövbeden kastın küfürden tevhide dönmek olmasıdır. Fethül Bari 25 nolu hadis şerhidir. Bir başka rivayette Allah Resulü şöyle buyurmuştur. La ilahe illallah deyinceye kadar insanlarla savaşmakla emroldum. Eğer bunu söyler, bizim gibi namaz kılar, kıblemize yönelir ve bizim gibi hayvanlarını boğazlarlarsa dinin öngördüğü durumlar dışında onların kanlarını akıtmamız, mallarına el koymamız haram kılındı. Onların hesabı Allahu Teala aittir. Buhari 392'de bunu açık ve net olarak söylüyor. Zaten nitekim Nisa suresi 48. ayet-i kerimede açık ve net olarak şirk dışında her türlü günahın affının olduğunu, İnna Allah la yaghfiru en yüşrike bih, Allah şirk müstesna olmak kaydıyla şirki asla affetmeyeceğini ama onun dışında bütün günahların affolunacağını ama şirkten daha kötü bir fiilin de olmadığını açık ve net olarak bildirmiş.